Sevgili gençler, fakülte olarak amacımız ülkesi ve insanlık için çalışmayı amaç edinmiş, çağdaş ve bilimsel yetkinliklerle donatılmış, kültürünü taşıyan ve yeni nesillere aktaran öğretmenler yetiştirmektir. Fakültemizin misyonu, bilimsel çalışma, araştırma ve yayınlarını çağdaş dünyanın kabul ettiği bilim insanlarının rehberliğinde gerçekleştirecek eğitim, öğretimle ülkesi ve insanlık için yapması gerekenler konusunda fikri yapısı şekillenmiş, hür ve bilimsel düşünce gücüne sahip, laik, demokrat ve erdemli birey olmanın ancak sevgi ve hoşgörü dolu bir yürekle mümkün olabileceğine inanmış, milletimizin ve insanlığın geleceğe güvenle bakmalarını mümkün kılacak bilgi, beceri, heyecan ve iradeyle donatılmış, Atatürk ilke ve inkılapları ışığında Türk toplumunun değerlerini tanıyan ve tanıtan bireyler yetiştirmek ve öğrencileriyle birlikte Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi olmanın gururunu çalışanlarında da yaratmak ve yaşatmaktır. Fakültemizin vizyonu ise dünya standartlarında gerçekleştirdiği eğitim öğretim, araştırma ve uygulamalarıyla insanlığa sunduğu hizmetlerin garantisini kendi adında taşıyan ve bu hizmetlerin toplumsal refaha dönüştürmesine öncülük eden, öğrencisi, çalışanı, bilim ve sanat dünyası için sürekli cazibe merkezi olan bir üniversite ve fakülte olmaktır. Fakültemiz yönetiminde dekan olarak Profesör Doktor Özgür Yıldız, dekan yardımcılarım Doçent Doktor Emine Çil ve Doçent Doktor Zafer Tangülü görev yapmaktadır. Eğitim fakültemiz iki bin bir iki bin iki eğitim öğretim yılında iki bölüm, beş ana bilim dalında iki yüz kırk sekiz öğrencisiyle eğitime başlamıştır. iki bin yirmi bir yılı itibariyle yüz yetmiş iki akademik, bir yabancı uyruklu akademik personel, yirmi altı idari personel ve iki bin sekiz yüz seksen dokuz lisans öğrencisine hizmet vermektedir. Fakültemizde bulunan bölümler Almanca öğretmenliği, İngilizce öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği, fen bilgisi öğretmenliği, resim iş öğretmenliği, sınıf öğretmenliği, müzik öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği, İlköğretim matematik öğretmenliği, rehberlik ve psikolojik danışmanlık, özel eğitim öğretmenliği, sosyal bilgiler öğretmenliği, bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitimi öğretmenliğinden oluşmaktadır. Anabilim dallarına göre öğrenci sayılarımız: bilgisayar öğretmenliği bölümünde on dokuz, rehberlik ve psikolojik danışmanlık öğretmenliğinde üç yüz otuz yedi, müzik öğretmenliğinde yüz elli üç, resim iş öğretmenliğinde yüz yirmi sekiz, fen bilgisi öğretmenliğinde iki yüz bir, matematik öğretmenliğinde yüz altmış altı, özel eğitimde kırk bir, okul öncesinde iki yüz yetmiş dokuz, sınıf öğretmenliğinde üç yüz dört, sosyal bilgiler eğitiminde iki yüz altmış dokuz, Türkçe eğitiminde iki yüz kırk yedi, İngiliz dili eğitiminde üç yüz yetmiş dört, Alman dili eğitiminde iki yüz on beştir. Fakültemiz modern derslikleri, toplantı salonları ve atölyeleriyle sizlere hizmet vermektedir. Eğitim fakültemizde kırk sınıf, iki amfi, laboratuvarlar, STEM robotik ve kodlama atölyesi, yaratıcı drama atölyesi, yaratıcı düşünme ve tasarım atölyesi, bilim dükkanı atölyesi, bilgisayar laboratuvarları, fen bilimleri laboratuvarları bulunmaktadır. Eğitim fakültemizde yaratıcı drama atölyesinde uzman akademisyen hocalarımız, e, sizlere dersler vermektedir. Yine fakültemizin sertifika programları bulunmaktadır. Bu sertifika programlarından Arduino ile robotik kodlama, fen eğitiminde robotik kodlama, VEX robotik eğitimi, okul öncesinde robotik kodlama sertifikaları verilmektedir. Fakültemizin bilgisayar laboratuvarlarını istediği zaman öğrencilerimiz rahatlıkla kullanabilmektedir. Fakültemizde iki bin yirmi iki bin yirmi bir güz yarı yılında uzaktan eğitim sürecinde dokuz yüz kırk bir ders çevrim içi olarak yürütülmüştür. Güz döneminde iki bin yedi yüz otuz üç öğrencimiz uzaktan eğitim yoluyla derslere katılmıştır. Güncel ve dünya standartlarında bir müfredat uygulanmaktadır fakültemizde. Fakültemizin on bölümü E P T A D tarafından akredite edilmiştir. Fakültemizde öğretim faaliyetleri dışında akademisyenlerimiz başarılı akademik faaliyetler ve projelere de imza atmaktadırlar.
Fakültemiz devlet üniversitelerinde bulunan altmış eğitim fakültesi arasında ikinci en yüksek puan aralığı olan kırk kırk beş puan aralığı ile Türkiye'de on birinci sırada yer almıştır. Akademisyen sayılarımız ise şöyledir. Eğitim bilimlerinde kırk üç, temel eğitimde yirmi dört, matematik ve fen bilimleri eğitiminde yirmi yedi, sosyal bilimler ve Türkçe eğitiminde yirmi iki, bilgisayar öğretmenliği bölümünde altı, güzel sanatlar eğitiminde yirmi dört, özel eğitimde sekiz, yabancı dillerde on beş hocamız bulunmaktadır. Fakültemizde pratik ve teorik işbirliği yapılmaktadır. Eğitim ortamlarında gerçekleştirilen uygulamalar teoride pratiğe dönüştürülmektedir. Yine akademisyen arkadaşlarımız pandemi döneminde seminer ve webinarlarla hem sizlere hem de topluma geniş kapsamlı hizmetler vermektedirler. Üniversitemizin birçok ülkeyle ikili anlaşmaların bulunduğu değişim programları bulunmaktadır. Fakültemiz öğrencileri Mevlana, Erasmus, Farabi gibi programlarda kullanabilmektedirler. Yine fakültemiz her türlü sosyal ve kültürel faaliyetin iç içe bulunduğu, öğrencilerimizin rahatlıkla bunlardan yararlanabildiği bir fakülte konumundadır. Aynı zamanda öğrencilerimiz Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nin imkanlarını da kullanabilmektedir. Bunlardan barınma olanakları, sosyal olanaklar, kültürel faaliyetler, araştırma ve burs olanakları ve bunun yanında spor tesislerini çok rahat bir şekilde kullanabilmektedirler. Fakültemiz konum olarak Muğla merkezde yer almaktadır. Sevgili gençler, aklın öncülüğünde modern bir eğitim almaya sizleri Muğla'ya davet ediyorum.